Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Yeni emeklilik sistemi geliyor. Milyonlara ikinci emekli maaşı, kıdem tazminatı garanti olacak, yaş düşecek. Son dakika haberi. Başkan Erdoğan'ın açıkladığı orta vadeli programda yer alan ikinci basamak emeklilik ile çalışanlar çifte maaş alacak. Kıdem tazminatı garanti olacak, ikinci emeklilikte yaş düşecek. Yeni emeklilik sistemi ile ilgili konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, işverenin katkısının olduğu yeni bir sistem öngörüyoruz, ifadelerini kullandı. Peki kimler yararlanacak? Sistem nasıl uygulanacak? İşte detaylar. Milyonlara ikinci emeklilik fırsatı olacak. Türkiye'de bir süre önce de gündeme gelen ikinci emeklilik dün Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan orta vadeli programa, OVP'de girdi. İkinci basamak emeklilik olarak yer alan sistem tamamlayıcı emeklilik olarak uygulanıyor. Türkiye'de bir süredir uygulanan otomatik katılımlı BES ile devreye alınan ikinci emeklilik sistemi daha da geliştirilecek. Bakan Şimşek'ten emeklilik sistemi açıklaması. Yeni emeklilik sistemi ile ilgili konuşan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, işverenin katkısı olduğu yeni bir bireysel emeklilik modeli öngörüyoruz. Amaç sistemde kalış süresini ve fon tutarını artırmak, dedi. 2024 yılında yasa çıkıyor. Dünyada çeşitli yöntemlerle uygulanan tamamlayıcı emeklilik sistemi çalışanların emekli olduklarında gelirlerinin düşmemesi ve yaşam standartlarının değişmemesini amaçlıyor. Bu sayede emeklilik döneminde kamudan sağlanan gelirin dışında bir maaş daha elde ediliyor. Söz konusu sistemin devreye girmesi için 2024 yılı ile birlikte yasal düzenleme yapılması bekleniyor. Yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte çalışanlar açısından yeni bir dönemin kapıları da aralanmış olacak. Nasıl işleyecek? Bugün uygulanan otomatik katılım ile bireysel emeklilik sisteminde çalışanların ücretlerinden her ay en az %3 kesinti yapılarak primler biriktiriliyor. Ancak sistem zorunlu değil. Çalışanlar isterlerse sistemden ayrılıyor. Bu sistem ile çalışanlar 10 yıl prim ödüyor ve 56 yaşında emekli olabiliyor. 10 yıl ve 56 yaşın sonunda hak sahipleri isterlerse toplu para, isterlerse belirleyecekleri süre kadar, ömür boyu da seçilebilir, emekli maaşı alabiliyor. İşverenler de prim ekleyecek. Çalışanlardan kesilen primlere işverenler de prim ekleyecek. Böylece birikim daha artacak. İşverenler sigorta primi öder gibi her ay çalışanın hesabına para aktaracak. Sistem zorunlu olacağı için hem çalışan hem de işveren için bağlayıcı olacak.
Tazminat ile birleşecek. Sistem işverenlerin de katkısını öngördüğü için kıdem tazminatı ile birleştirilecek. Böylece kurulacak kıdem tazminatı fonu benzeri bir yapı ile işverenler işten ayrılırken değil her ay çalışana tazminatına karşılık ödeme yapmış olacak. Birikimler belli şartlar dışında kullanılamayacak. Çalışan iş değiştirse bile birikimini yeni iş yerine taşıyabilecek. Çalışanlar ev alma, evlilik, hastalık gibi bazı sebeplerle bu birikimlerinin bir kısmını kullanabilecek.